Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri, Şahin Bey Gaziantep'teyiz. Lezzet durağındayız aslında. Şimdi masayı görüyorsunuz ama masanın arka tarafı da var. Şu an e, gördüğünüz gibi zor anlar yaşıyoruz. Lahmacunundan tutun İskender'ine, pidesine kadar, yayık ayranına kadar düşünülmüş bir işletmedeyiz aslında. Gıda sektörüyle ilgili konuşacağız sizin adınıza. Şimdi birazcık sohbet edelim hem şefimizle hem de işletmemizin müdürüyle. Mehmet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizlere de merhabalar.
Teşekkür ederim. Şefim nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyiz efendim. Çok güzel şovlar yaptınız bize. İskender'i şimdi ekranda görüntüleyecekler.
Teşekkür ederiz.
Vallahi izlerken ağzımız bir miktar sulandı. <laughs> Elinize kolunuza sağlık.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi ben ayrı ayrı ikinizle konuşmak istiyorum aslında. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ee, yani aşağı yukarı on beş senedir bu sektördeyim ben. Ee, Gaziantep'te de yaklaşık hemen hemen üç sene kadardır Gaziantep'te şehir hastanesinin karşısında hizmet veriyoruz. Ee, Gaziantep'in e, tamamına paket hizmeti sağlıyoruz. Ee, bu şekilde de müşterilerimizin portföyünü gün geçtikçe daha çok artırıyoruz. Ee, bunların da bize geri dönüşleri çok daha iyi oluyor. E, kaliteli hizmeti insanların ayaklarına götürmekten biz de gurur duyuyoruz. Böyle bir hizmetin içinde olduğumuz için.
Şimdi aslında sizi tanımak istiyoruz. Çünkü yıllardır Bekir Bey bu işi yapıyor gibi duruyor böyle
Tabii ki. Evet.
Evet, evet.
bayağı. Siz de aynı şekilde. Bekir Bey kaç yıldır bu mesleğin içerisindesiniz?
otuz yıl oldu.
otuz yıldır bu işi bir yapıyorsunuz.
Evet, otuz yıl oldu.
Ey maşallah.
Teşekkür ederim. otuz yıl oldu.
Siz peki Mehmet Bey?
E, on beş senedir.
on beş sene, yani yarı yıl ikiniz beraber birbirinizi tamamlamışsınız.
Evet.
Buranın arkasında da çok büyük bir ekip var aslında, değil mi?
Evet.
Evet.
Kaç kişilik bir ekip var burada?
Yani e, on bir kişiden oluşuyor ekibimiz. Hepsi e, ayrı ayrı branşlarda. E, özellikle e, fırın bölümündeki ustalarımız Murat Usta, Süleyman Usta. Bunlar da aşağı yukarı hemen hemen on beş yirmi yıldır, belki otuz yıldır bu sektördeler. Bizlerle beraber onlar da kürek çekiyorlar yani bu sektörde.
Buradan kendilerine selam yolluyoruz çünkü onların da elleri değdi bunlara, değil mi?
Ellerine, emeklerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Onlar da var gücüyle en kaliteli şekilde sunmaya çalışıyorlar.
Şimdi ben masadakilere geçmek istiyorum izninizle.
Tabii ki.
Tabii ki.
Konuşacağız ama şimdi masadakiler de bize gel gel diyor. Bizim bunları bir anlatmamız <laughs> lazım.
Kesinlikle.
Gözümün önünde kocaman bir lahmacun var ve bol malzemeli.
Evet.
Biraz anlatır mısınız bize bu lahmacunu?
Evet. Tabii. Şimdi lahmacunumuzu biz özellikle etine çok dikkat ederiz.
Evet.
Etimiz kuzu boşluğundan, ince zar dediğimiz ince zarlar alınaraktan, sebzelerimizi güzelce onun belli bir kıvamları olaraktan zırhla çekilerekten onu sunarız yani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ne kadar meşakkatli bir et bu yahu.
Kesinlikle hani aynen öyle.
Evet.
Yani kuzunun özellikle kuzu bunun lezzeti kuzudur.
Güzel bir bilgi aldık bugün.
Kesinlikle kuzudur.
Tatlı olmasının, lezzetli olmasının sebebi bu, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve aynı zamanda etlerimiz özellikle lahmacun için ve kıymalı pidemiz için söylüyoruz bunu. Zırhta çekiliyor etimiz. Tabii.
Kesinlikle.
Ciddi bir emek veriliyor. Zırhta çekiliyor ve et de kıymalı pide de olsa yenildiği zaman kıtır kıtır etin tadı net bir şekilde alınabiliyor ürünlerimizden.
Harika. Zaten bize de o bazda bakıyor kendileri. Peki şimdi önde bir pide görüyoruz.
Evet.
Ee, kuşbaşılı Sucuklu kaşarlı, yanında da kıymalı olduğunu düşünüyorum.
Kıymalı.
Biraz anlatın bakalım bize şu pideyi.
Evet. Pidemiz de aynı şekilde kuzu eti ki zaten Gaziantep'te et denildi mi kuzudur.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii büyükbaş olmaz kuzu.
Hı hı.
Etimiz de aynı şekilde kuzunun süzme.
Hı hı.
Süzme dediğimiz sinir vesaire yağ falan olmaz.
Hı hı.
Bıçak kıymasıyla o şekilde doğranır. Ondan sonra yanında zaten karışık pidemiz bu. Kaşarlı sucuklu.
Evet. Hı hı.
Kıymamız da aynı şekilde zırh kıyması olmak üzere karışık bir pide olaraktan sunuyoruz yani.
Hı hı. Peki bu şov yaptığımız İskender'e dönmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok büyük bir emek var bu İskender'de.
Evet.
Birazcık İskender'i anlatın şefim, neler var?
İskender de her zaman her yerde olduğu gibi etinden ziyade İskender'i yediren nedir?
Hı hı.
Ekmeğidir. Hani insanlar hep et diyor. Et tamam eyvallah, eti güzeldir ama özellikle ekmek.
Evet. Hı hı.
Ekmeğini kendi yağıyla çıtır çıtır olmak üzere onu doğrarız bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Üzerine etini döşeyerekten ve süt kullanırız biz sosumuza.
Evet. Hı hı.
Süt, diğer bize ait bazı baharatlar aynen kesinlikle her ustanın kendine vardır.
Size özel bir şey galiba, değil mi? Hı hı.
Sosumuz da tereyağıyla üzerinde aynı dana şeyimiz zaten etimiz dana ve kuzudan olur yani.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde evet.
Burada da zaten anladığım kadarıyla kuzu ve dana üzerine, özellikle kuzu üzerine.
Kesinlikle. İskender'de sadece ette dana kullanılır. Onun dışında diğer ürünlerimiz lahmacun, pidelerimiz kuzudur.
Evet, ayranlarımız yayık ayranı. Köpüklü köpüklü yahu.
Evet.
Bunları da biraz anlatın.
Tabii bize günlük e, köylerden gelir bize bu yoğurtlar. Biz e, ayranlarımızı günlük taze yoğurt, yoğurtlardan yaparız. E, bu da genelde müşterilerimizin en çok tercih ettiği ürün. Açık ayran diyoruz ona, yayık ayran yani. Evet, bol köpüklü veriyoruz. <laughs> Aynen. E, hatta bazen müşterilerimiz şey diyor, ya çok güzel bir yağ var bunda. Hani nereden geldiniz falan soruyorlar bize ama lezzet olarak e, bizim illüzyon ürünü dediğimiz iki ürünümüz var restorantımızda. Biri karışık pide, biri İskender. Bekir Ustam'ın da dediği gibi etimiz sıfır sinir, süzmeden gelir bize. Ee, zırhta kıymamız çekilir. Çok kaliteli kullandığımız kaşarımız aynı şekilde. Ee, müşterilerimize bu şekilde hizmet, e, servis sağlıyoruz biz. İskender'e de gelirsek üstüne sadece geçiyorum. Bekir Ustam da dediği gibi e, dana etini kullanıyoruz biz. Yüzde yüz yaprak. Bir iki gün önceden muhakkak süte basarız biz bunu. Tabii.
Tabii üç gün dinlenir.
Et üç gün sütte beklediği zaman müşterilerimiz bunu çiğnemeden dahi yutabilecek bir kıvama getiriyoruz biz etlerimizi.
Tabii.
Evet. Bunu da tereyağı ve yoğurtla buluşturduğumuz zaman sosla, yani çiğnemeden de yutulabiliyor.
Peki şimdi e, burada olan, hani burada zaten masayı doldurduk ama burada olmayan menümüzde neler neler var. Yani Antep'teyiz, ete dair her şey var. Hani ve çok tatlı bir et kullanıyoruz.
Evet.
Birazcık anlatalım menümüzün içeriğini. Buraya geldiğimizde izleyicilerimiz neler bulabilir?
Şimdi burada öncelikle bizim burada e, lavaşımız da bu arada meşhurdur.
Hı hı.
Soslu Hatay usulü dediğimiz.
Beraberinde tavuk lavaşımız var.
Hı hı.
Ondan sonra e, İskender, pilav üstü, sade porsiyon isteyenlere bu şekilde ver.
Hı hı. Sade.
Evet.
Hı hı.
Kıymalı pidemiz, kaşarlı pidemiz, lahmacun.
Hı hı.
Yani bu şekilde şu an bunlar var. İnşallah ilerleyen zamanlarda kebap da giriş yapacağız. Kebaba da kebaba da inşallah bekleyeceğiz.
Vallahi sizden güzel kebap çıkar gibi bir his var içimde ama yani madem eti bu kadar tanımlamış ve biliyorsunuz karşılanır, bir kebap bekleriz sizden.
İnşallah. Evet. Aha. İnşallah.
İnşallah. En kısa zamanda.
İnşallah.
<laughs> Hizmet sektöründeyiz ve gıda sektöründe biliyorsunuz en önemli şey temizlik.
Kesinlikle.
Güvenli yemek yemek için çok önemli bir
Evet.
Kesinlikle.
şey. Nasıl sağlıyoruz bunu?
Şimdi biz e, az önce de belirttiğimiz gibi on bir kişilik bir ekipten oluşmaktayız. E, sabah e, vardiyamızda altı personelimiz mevcut. E, bunun üç tanesi kesintisiz olarak salonun temizliğiyle ilgileniyorlar. E, biz müşterilerimiz masalarımıza hizmet, yani müşterilerimiz gelmezden önce, hizmet vermezden önce bizim masalarımızın tamamı, gerekse bu lavabolar olsun, salonun temizliği olsun, A'dan Z'ye eksiksiz bir şekilde tamamlanmış olur. Sizin de belirttiğiniz gibi e, hizmet sektörü, restoran hizmet sektöründe en önemli şey temizlik olduğu için bizim kırmızı çizgimiz aslında temizlik. Buna çok dikkat ediyoruz. Buna çok hassas, hassasiyet gösteriyoruz ve bunun için de elimizden geleni yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Antep'e yakışır bir biçimde bizi çok güzel karşıladınız.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi izninizle seyircilerime dönmek istiyorum.
Tabii ki.
Evet, Davetsiz Misafir izleyicileri, çok güzel bir yayın oldu bizim için. Her şeyi anlattık bugün. E, etinle ilgili konuştuk. Umarım siz de izlediğinizde aynı zevki alırsınız. Buraya geldiğinizde mutlaka bir uğramayı unutmayın diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.